Merhaba kanalıma hoş geldiniz. Tüm enerjimi topladım ve şu an size bu videoyu çekmek için sabırsızlanıyorum. Soruyorsunuz bunu nereden aldığını, şunu nereden aldığını, alışveriş videosu çek, favoriler videosu çek vesaire vesaire. Ben de bundan sonra ayda bir kere bu videoyu çekeceğim. Erkekler adına üzülüyorum ama sevgili kız takipçilerim adına da seviniyorum. Çünkü sorularınızın cevapları genellikle bu videolarda olacak. Bu arada erkeklere bir şey diyeceğim. Diyorsunuz ki işte biz ne yapalım alışveriş videosunu, işte favoriler videosunu. Bana bakın siz hiç mi kendinize bakım yapmıyorsunuz? Yani bence illaki bu videoyu kızlar izleyecek diye bir şey yok. Tamam okey alışveriş kısımlarına geçebilirsiniz. Size pek hitap etmeyebilir o kısımlar ama azıcık şöyle bir makyaj kanalları falan izleyin de böyle yüzünüze yüzünüze böyle uygun kremleri maskeleri yapın ya. Geçen gün story atıyorum. Maske yapmayı kim sever? Diyorlar ki biz herkes biz maskeden ne Böyle olmayın deyip Hemen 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 başlıyorum. Bunu geçen gün düğünde giymiştim ve düğünde bayağı sormuşsunuz nereden aldım. Tabii ki bu bu kadar maalesef bu kadar küçülmedi henüz. <laughs> e, bu böyle bir yer yüksek bel pantolonla giydiğiniz zaman bir sıkıntı olmuyor. Bu şekilde açıyorsunuz. Ben bunu Beşiktaş'ta bir butikten aldım. Bu şekilde delikli bir kazak ve kolları da böyle. Önü de çok fazla açık olduğu için yani normalde şu an böyle ya bayağı açık oluyor ön kısmı. İçine siyah atletle giyip hani önünü bu şekilde etmiştim fakat bu arkadaşlar bu şekilde giyiliyormuş öğrenmiş oldum. Manken üzerinde gördüm. Dedim ki aa demek böyle giyiliyor. Hiç bilmiyordum. Gerçekten de bilmiyordum. Öğrendim. Size şöyle ışıltılı parlak bir bluz göstereyim. Wow, Şu an kamerada çok güzel gözüküyor. Aşırı parlak gözüküyor şu an. Bu hafta sonu bir davete gideceğim için orada giyerim diye aldım ve bence bayağı güzel. Altına siyah yüksek bel pantolonla düşünüyorum bunu. Belki o an başka bir şey de giyerim. Bilmiyorum. Ruh halime bağlı. Şöyle bir şey. bu sivitin içi malum bayağı göründüğü için bunu ben e, siyah cropla giyebilirsiniz isterseniz. İsterseniz siyah atlet giyip giyebilirsiniz. Ben siyah kropla giymiştim bunu. Zor kombinleyebileceğiniz bir parça değil. Bunu da Beşiktaş'tan bir butikten almıştım. Alın işte mesela erkekler izlemiyor ama ben bunu gidip erkek bölümünden aldım ve kazan tatlılığına da bayıldım yani. Yapacak bir şey yok. Kazan çok güzel. Fakat bana çok büyük geldi. O yüzden bunu değiştirmek zorunda kalacağım. Gerçi bir küçüğünü alacağım için yine de size göstermek istedim. Bunu da H&M'den erkek bölümünden aldım. Bir kere şunu kabul edelim. Gerçekten bazı mağazaların erkek bölümlerindeki sweatshirtler falan kazaklar aşırı güzel alıyor. Kadın bölümünde o kadar güzel parçalar bulamadığımız zaman yavaş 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 böyle erkek tarafına kayabiliyorsunuz. Tam bu kaza uzanmaya çalışırken arkamdaki geçen erkek dedi ki abi ya dedi 5 katlı dedi bölümleri var dedi yine de doyamıyorlar bizim şu küçücük yere geliyorlar ya diye bir yakarış duymuştum ama yapacak bir şey yok arkadaşım. Bir de şöyle ceketlerimin hırkalarımın içinden giyerim diye bir bluz aldım. Bunu da H&M'den aldım. Böyle siyah bir tişört aldım. Bunu da H&M'den severek aldım. Bunu zaten kombinlemesi aşırı kolay. Altına kot etek olabilir. Bu kombinlerken altına siyah pantolon, onun altına siyah bot giyip böyle simsiyah olup saçımı toplayıp bir kırmızı rujla kombinlemiştim. Basit bir kombin ama bence Kurtarıcı kombinde. Sanırım ne kadar aldım ya? 40 lira gibi bir fiyata almıştım. Tişört fiyatları artık düştü yani kış mevsimine geçiş yaptığımız için. Geçen gün bunu gördüğünüz zaman storyden baya baya sormuştunuz. Şöyle bir beyaz sivet shirt. Bunu maviden aldım ama gerçekten güzel böyle tatlı. Hatta kapşonunda da bu şekilde yazılar falan var. Bence gayet güzel ama işte beyaz giymek her zaman gerçekten çok fazla riskli. Özellikle yani böyle birazcık sakarlık varsa beyaz sonrasında kabusa dönüşebiliyor. Ama bir şey olmadı giydiğim zaman. Kurtardım. Bu şekilde kullanabileceğiniz normal bir kanı. Kolları böyle geniş. Altına açık renk buz mavisi dediğimiz bir kot pantolonla giymiştim. Sonra kahverengi bir kemer takıp altına beyaz spor giymiştim. Aynen genelde zaten spor giyiyorum ama artık yavaş yavaş topuklu botlara da geçiş yapacağız. Hatta şimdi aldığım botu da göstereceğim az sonra. Şu şekilde bir gömlek aldım. Bu gömleği gerçekten ama gerçekten sevdim. Alttan böyle çıt çıtlı bir şekilde yüksek pantolonla giymeyi düşünüyorum. İçine siyah bir böyle crop giyip. Zaten aşırı derecede bu desenler bu yıl moda ve her yerde gerek pantolonda gerek eşofmanda bluz, kazak her yerde bu desenlerden bu yıl sanırım bol bol olacak gibi duruyor. Bütün kışlıklarım şu an hala Antalya'da olduğu için bir türlü gidip onları da alamadım. Burada maalesef artık hava bayağı soğuk olduğu için bu kazaktır mazaktır almam gerekiyordu. Şimdi ceketlerimi göstereceğim size. Üç farklı birbirinden tarz ceket. Bu arkadaşlar böyle şu deseni zaten biliyorsunuz. Bunu da isterseniz beyaz bir gömlekle, isterseniz sivet şörtle, isterseniz normal bir tişört, crop her şekilde kombinleyebileceğiniz aslında çok kolay bir ceket. kot pantolonla sivet şörtle beraber giyip altına da beyaz botlarımı giymiştim. Zaten gri olduğu için griyle her rengin uyumu kolay bir şekilde hallediliyor. Hiç böyle kamuflaj desenli şeyler normalde giymiyordum. Fakat bu ceketi görünce bayağı hoşuma gitti. Şu şekilde kamuflaj desen zaten bununla fotoğrafım var. Ya tamam butik dediğim şeylerini genelde çok mer mağazasından aldım. Normalde dediğim gibi çok fazla giyinmiyordum. Ya da çok fazla benim gözüme çarpmıyordu diyeyim ama bu ceketten sonra böyle bayağı mağazalara girdiğinde kamuflaj şeylere direkt bakmaya başladım. Bu ceketi de geçen gün giydiğimde bayağı sormuştunuz ve sanırım çok çok hoşunuza gitmiş. Bu ceket normalde bana biraz büyük geliyor arkadaşlar ama sanırım modelinden dolayı da böyle. Sarı keten bir ceket ve ben bunu bayağı bayağı sevdim. Ve <laughs> tamam siz de eğer isterseniz bu ceket renklerinden zaten her yerde rengarenk var. Şu an bir de tam tam bunların sezonu olduğu için rahatlıkla her yerden alabilirsiniz bu şekilde böyle. Kıyafet kısmı bu kadardı. da. Ee, şimdi de birkaç böyle aksesuar bakın, kitap, bir onları göstereceğim. Bu şekilde siyah bir çantaya ihtiyacım vardı. Hem küçük istedim ama içinin de geniş olması tabii ki de önemli. Ve bunun içinde bayağı kullanışlı iki bölümü falan var. Bershka'dan aldım bunu da. Yani herkesin dolabında bulunması gereken bir çanta aslında. Zaten çok çok her yerde çok fazla model var bu tarz çantaların. Ben o an bunu bulduğum için bunu aldım. Bu cüzdanı da Bershka'dan aldım. Ama bu şekilde daha küçük, kartlık gibi cüzdanları almayı daha çok seviyorum. Çünkü hem gerçekten çantanızda çok fazla yer kaplamıyor. Hem mesela küçük bir çanta taktığınız zaman direkt rahatlıkla sığabiliyor. O yüzden hep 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 favorimdir bu küçük cüzdanlar. da. İçine de gayet rahat bir şekilde kartlarınız falan her şeyini sığıyor. Aldım. Ayakkabıları göstereyim bir anda atladım ama. Beyaz bir bot aldım. Tabanı bu şekilde gümüş. Nişan taşında bir butikten aldım. Normalde asla kışın beyaz giyme taraftarı değilim ama çok sevdim. Yani bilmiyorum böyle kotlarla her şeyle çok rahat bir şekilde kombinlenebiliyor. İlk aldığımda dedim ki ya acaba almasam mıydım? Nasıl kullanacağım? Neyle uyduracağım falan. Ama Aldığım günden beri neredeyse her pantolonumun, kıyafetimin altında çok rahat bir şekilde oluyor. Şimdi aldığım aksesuarları göstereyim birazcık. Bu küpeyi de H&M'den aldım. Ve bence gayet güzel ve şık küpe. Bundan her şeyle takabileceğimi düşünüyorum. Yine Bershka'dan böyle biliyorsunuz ki halka küpe artık favorim. Halka küpeyi her şeyle, her şeyle takıyorum. Ve sonra böyle altın sarılı kolyeler. Her yani de kazak üzerine, tişörtlerin üzerine bayağı güzel oluyor iki tane daha vardı ama onları bulamadım daha sonra bakacağım onlara da bunları nereden aldığımı hiç hatırlamıyorum ama mağazalara girdiğiniz zaman o kadar çok fiyatlar abartılıyor ki bu takı tarafının yani bir küpeye bile mesela 50-60 liradan fiyatlar başlıyor normal bijuteri gibi yerlerden alıyorsun böyle gayet güzel güzel hem ucuza hem çok çeşit alıyorsun ve daha iyi oluyor. Ben takılarımı genellikle öyle yerlerden almayı tercih ediyorum. Bu arada güneş gözlükleri baya baya indirime girmişti ve ben de böyle gözlük aldım. E kalın, çerçeveli ve genelde tercihim siyahtan yana oluyor. Diğer aldığım gözlükleri genellikle o anki kıyafet uyumuma göre takıyorum ama yani normal her zaman taktığım gözlükler bu tarz oluyor. Bunu da Atasun'dan almıştım. Bu arada bayağı oje aldım. Genelde ojelerimi Flormar'dan alıyorum. Flormar'ın ojeleri gerçekten güzel ve çok çeşit olduğu için bunun rengi böyle bir renk. Bununki böyle hafif kiremit rengi. Daha sonra şu koyu gri, koyu lacivert arası bir renk. Bu nude rengi ve bu her zaman kurtarıcı bir renk. Daha sonra şu şekilde bir renk aldım. Bunun rengini çözemedim ama şu an tırnağımdaki renk zaten bu olduğu için. Bunları dediğim gibi Flormar'dan aldım. Maskeyi de yeni aldım. Bu da The Body Shop'un bir maskesi. Ee, bunu makyaj kanallarında falan favoriler videosunda görüyordum. Tam benim cildime göre yağlı ve sivilce çıkarmaya meyilli bir cilt tipiyle sahip olduğum için bana bunu önerdiler. Ee, bakalım bir deneyeyim. Ee, sonra illaki bir videomda size yorumumu söylerim. Ve artık düzenli bir şekilde kitap okumaya karar verdim. Üç tane kitap aldım. Bu kitapları da sizinle bir paylaşayım. Birisi bu körlük kitabı. Bunu çok fazla öneri üzerine aldım. Bir tanesi Rüzgar'ın şarkısını dinle diye bir kitap. Bunu da çok gerçekten merak ettim. Çünkü hem kapağı çok güzel hem arkasındaki konu birazcık dikkatimi çekti. Hem de bir tane de böyle imkansızın şarkısı diye bir kitap aldım. Bunları bir okuyacağım. Bunların da yorumlarını sizinle zaten storyden falan paylaşırım. Bir okuyayım bakalım. Eğer sizin de bana önerebileceğiniz kitaplar varsa aşağı yorum olarak yazın. Evet giyimden aksesuara, aksesuardan kitaplara, kitaplardan kozmetiğe her şeyden bahsettiğimi düşünüyorum. Dediğim gibi ayda bir kere bu alışveriş videosunu çekip atmayı düşünüyorum. Siz istediğiniz için. Ah çok konuştum. Vallahi çok konuştum. Hemen kapatıp gidiyorum. Bu arada YouTube kanalımın da 1 milyon 700 olmasına çok az kaldı. YouTube kanalıma da abone değilsen abone olmayı unutmayın videomu beğenmeyi yorum yapmayı da unutmayın. Sizi çok seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Cumartesi günü görüşmek dileğiyle. Öpüyorum. Hoşça kalın. Bay bay.